Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Yine yepyeni bir Bus Simulator Ultimate videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar yeni model Travego aldım bugün. Onunla sefere çıkıyorum. Ee, bayağı bir pahalıydı, bayağı bir tuzluydu. Ee, ilk seferim. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Merakla bekliyorum ben de. Ee, ama Travego çok güzel, ciddi anlamda beğendim ben. Ee, yeni kasa. iki bin on dokuz model. Tabii skin falan kullanamadım daha. Şöyle ben bir oturtayım arabayı bir dakika. Geri çekelim de şöyle. Tamam. Oturmalı. Epey de bir e, Bus Simulator Ultimate oynamadık aslında.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Şöyle herkes binsin.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ama güzel bir araç arkadaşlar.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bayağı pahalılar ya. Hadi binin, hadi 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 hadi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
İlk ikramı verelim. Biliyorsunuz benim huyumdur. Araç yeni ise ikram veririm.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Kalkmadan. Bus Simulator Ultimate'i cidden artık eskisi kadar iyi oynayamıyorum arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Yani Grand Truck Simulator'ın direksiyonu biraz daha büyük olduğu için artık ona alışmışım ben baya baya. Şöyle çıkalım. Arkadaşlar lütfen e, videoya like atmayı, sonuna kadar izlemeye çalışmayı ihmal etmeyin. Bunların hepsi kanala destektir. E, şu sıralar bilmiyorum, hani bildirim gelmiyor falan diyenler var. E, kanalda birkaç tane sorun var ama anlayamıyorum. Hani neden bu sorunlar oluyor onu anlamıyorum. Lan çarptık. E siz destek verin arkadaşlar. Hani kanal biraz daha güçlensin. Ne bileyim hani her şey sizin desteğinize bağlı yani. Ya abi çık, iki saatte geçemeyeceksin sen de oradan ya. Güzel otobüs ya. Verdiğimiz paraya değer, araç konforlu. Ulan en yüksek parayı aldım zaten. Bir zahmet araca da konforlu değil. En yüksek derken mecaz anlamda söylüyorum, hemen düzeltenler olmasın en yüksek o değil falan diye. Ben de biliyorum en yüksek olmadığını. Benim bunları geçmem lazım. Yok abi yok yok, geçeceğim ama vurayım. Durduracağım ama başka bir yolu yok. Bunlar yukarı dönene kadar bekleyemem ben bunları. Bir de üç tane arka arkaya dizilmiş.
Hadi yavrum bas.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Kısa bir yol zaten de.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Dediğim gibi arkadaşlar, hani siz kanala ne kadar çok destek verirseniz e, ben o kadar daha sıkı sarılırım bu YouTube işine. Mesela Grand Truck Simulator'ın bugün paylaştığım videosu hiç izlenmemiş. Nedenini bilmiyorum. Şu aradan geçebilir miyim acaba? Lan. Cidden Bus Simulator Ultimate artık eskisi kadar iyi kullanamıyorum. Grand Truck Simulator'a alıştım çünkü artık. Şöyle bir kazasız belasız çıktık mı? Buradan döneceğiz hemen sağa. Lan dur yavaş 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 yavaş.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Şu aradan geçebilir miyim acaba? Hadi hadi hadi. Tamamdır. <laughs> Ee. Abi buradan ben şimdi nasıl geçeceğim Allah aşkına ya. Bir de tersten girdim, arka tekerlek de şuraya çıkacak kesin. Düzgün giremedim ki, normal yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümün sonuna geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı, sonuna kadar izlemeye çalışmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sayın konuk.